Arkadaşlar herkese merhaba. İyi hafta sonları. Piyasadaki bütün ürünleri değerlendirmeye çalışacağım. Her ürüne kısa kısa değineceğim bir video olacak. Önümüzdeki hafta ne bekliyoruz? Hangi rakamlara ve hangi gün kapanışlarına dikkat etmeliyiz? Hangi durumlarda hangi pozisyonları almalıyız? Bunları sizlerle paylaşacağım. Yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüş ve öngörülerimi sunacağım bir video olacak. Borsa İstanbul'la başlıyorum öncelikle. Borsa İstanbul'da eski izleyenler biliyor 2561 bölgesinden bir düzeltme hareketinin geleceğini ve bu hareketin nerelere kadar gelebileceğine dair bir çalışma yapmıştık. Ve bu düzeltme sonrasında da Borsa İstanbul'un hedefinin 2666 ve 2800 bölgede olacağını söylemiştim. Bu hafta yine aşağı yukarı şekilde borsamız devam etti. Öncelikle yine bunu hatırlatayım. Buradaki Borsa İstanbul'daki yorumlarımızla hisse bazlı yorumlarla karıştırmasın kimse. Hisse bazlı yorumları Twitter'da yapıyorum. Alım ve satımları orada gün içinde paylaşmaya çalışıyorum. Borsa İstanbul ve endekse bağlı hisseleri etkileyen hisseler bu yorumlara dahil ama onun dışındaki hisseler bu yorumlara dahil değil arkadaşlar. Bunun işte öncelikle yakın destekleri konuşmuştuk ve demiştik ki kısa vadeli düşünen arkadaşların 2500 altında stop olmaları gerekiyor. Ve daha sonra bunun nereye kadar devam edebileceğini söylemiştik. Hatta bir Fibonacci çalışması yapmıştık ve Fibonacci düzeltme seviyelerini de konuşmuştuk. Önümüzdeki hafta arkadaşlar izleyeceğimiz en yakın iki destek noktasını işaretledim. Birisi 2358 bölgesi, birisi 2323 bölgesi. Bir tabir kullanmıştım arkadaşlar bu Fibo çalışmasını yaparken. İşte burada 2187, onun altında da 2100 seviyelerinin Fibonacci'nin önemli değerleri olduğunu ve bu rakamlar gelir mi sorusunun cevabı üst alan kırılmadan gelmez diyemem demiştim. Bu desteklerde kırılmadan gelir diyemez demiştim. Yavaş yavaş desteklerimiz, yakın desteklerimiz kırılıyor arkadaşlar. İşte dediğim gibi önümüzdeki hafta takip edeceğimiz en yakın iki desteğimiz burası. Ne zaman döner Borsa İstanbul? Bunun sorusunun cevabı da şu arkadaşlar. Üstten gördüğünüz gibi önümüzdeki hafta takip edeceğimiz rakam 2448. Bu rakam üstünde alacağımız iki günlük kapanış bizim artık döndüğümüzü ve yukarıdaki hedeflere gittiğimizi gösterecek. Bu alan kırılmadıkça alt destekleri takip etmeye devam edeceğiz. Ne yapıyoruz? Ben yine söylüyorum, eğer ürünlere kısa vadeli yatırım planlayan arkadaşlar varsa bu alanlar kırılmadan, üst alanlar kırılmadan ürüne herhangi bir giriş yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Uzun vadeli, ben uygun fiyat gördüm, uzun vadeli düşünüyorum, bir yılın üstünde ürünleri elimde tutmayı planlıyorum diyen dostların ise belirttiğimiz destek alanlarında kademeli alımlarına devam etmesini tavsiye ediyoruz. Dolarla devam edelim. Dolarda da yine bir kanal hareketimiz vardı. Bu kanal hareketinden burayı işaret etmiştim. Buradaki hareketin benzerini izleyeceğimizi düşündüğümü söylemiştim ve gördüğünüz gibi hareketin benzeri hemen hemen geldi. Mum sayılarına kadar neredeyse aynı şekilde kanal zirvesine kadar devam etti arkadaşlar. Kanalın zirvesini gösterdim. Önümüzdeki hafta için 16.25, kanalın ortası her zaman destek görevi görür. Kanalın ortası da önümüzdeki hafta için arkadaşlar 15.63. Ne diyoruz o halde? 15.63'ün üstündeki kapanışların devamı halinde dolarda yönün yukarı olduğunu söylemeye devam edebiliriz. Ne zaman ki gelir bu rakam altında kapanış almaya başlarsa o zaman da kanal dibi hedef olacaktır. Kanal dibi önümüzdeki hafta için arkadaşlar 15-15, kapanışlar geldikçe bu rakamın arttığını her zaman tekrar ediyorum. Yine belirtmek isterim. Ben önümüzdeki hafta için bu hareketin yine yukarı doğru kanal zirvesine doğru devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Daha sonrasında buradan bir geri çekilme yaşayabileceğini, bu geri çekilmenin ardından yine bu kanal içinde hareketinin devamını ve daha sonra kanal dibine doğru bir hareket yaptıktan sonra tekrar orta vadede yukarı doğru gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine tekrar edeyim. Öncelikle kanal zirvesini nerede test edeceğini bilmediğiniz için kapanışlar geldikçe arttığını tekrar edeyim. Kanal ortasını destek olarak alıp tekrar kanal zirvesi ve daha sonrasında kanal dibi ve tekrar yukarı doğru hareketini tekrarlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gram altın. Gram altında da yine geçtiğimiz hafta sizlerle birlikte bir formasyon çizmiştik. Demiştik ki özellikle Twitter'da paylaştım bunu. 5 dalgada kırılır. 5. dalgadayız. Genelde yukarı doğru kırılır. Ve bu formasyonun büyük ihtimalle yukarı kırılacağını, kendimin de iki kademe alımı olduğunu ve bu alan kırıldığında üstünde gelecek ikinci kapanıştan sonra da üçüncü kademeyi alacağımı belirtmiştim arkadaşlar. Geldi ve ikinci kapanıştan sonra da üçüncü kademe alımımızı yaptık.
Bu formasyonun ilk hedefi 950 bölgesi. O hedefi zaten geldi geçtiğimiz hafta. Daha sonraki hedefi 965 ve 900 beraber çizmiştik. Tekrar rakamı tam olarak söylemek için bir daha çizeyim arkadaşlar. Şöyle kırılımdan itibaren koyduğumuzda arkadaşlar 990 bölgesi diyelim arkadaşlar. Bu hareketin, yani bu formasyonun hedefi 990 bölgesidir. Takip eden eski dostlar bilir ki sıklıkla tekrar ederim. Formasyonlar hedefine geldikten sonra hedef sonrası bir düzeltme hareketine girer arkadaşlar. Ben kendi şahsi alımlarımı öncelikle birinci kademesini 965 bölgesinde, daha sonra ikinci kademesini de 980-90 aralığında satmayı planlıyorum arkadaşlar. Üçüncü kademeyi daha yukarı gider mi diye elimde tutmayı planlıyorum. Geri çekilmeler başladığında eğer destek hattı kırılırsa üçüncü kademeyi oradan satmayı planlıyorum arkadaşlar. Elinde ürün olmayan ve bugüne kadar bu fırsatları kaçırmış arkadaşlar ve gram altına yatırım yapmayı düşünen dostların ise şahsi görüşüm bu hareketin tamamlandıktan sonra, bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar, tamamlandıktan sonra gelecek düzeltme hareketinde yeni giriş yapmalarını tavsiye ediyorum. Ama bunu tavsiye ettiğimizde de yukarı doğru giderken almak isteyen arkadaşlara örnek veriyorum. Burada 965 bölgesinde almayın dediğimiz arkadaşlara düşerken de buralar fırsattır alın dediğimizde de daha düşer mi korkusuyla yine almadılar ve tekrar yine buradaki seviyelere geldik. Şimdi de yine alalım mı diye soruyorlar arkadaşlar. Benim yatırım tarzımda ürünü yukarı giderken kademeli satmak, aşağı giderken de kademeli toplamak var arkadaşlar. Yatırımını alt taraflardan yapmış, orta ve uzun vade düşünen dostlarımızın ise bu hareketlere aldırış etmeden gram altında yatırımlarını tutmaya devam etmelerini tavsiye ediyorum. Alt tarafta takip edeceğimiz seviyemiz ise önümüzdeki hafta 922 seviyesi arkadaşlar. 922 rakamı üstünde kapanışların devamı bizi az önce bahsettiğim üst rakamların hedefine götürecektir. 922 altındaki bir kapanışı formasyonu bozacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi beklentim yukarı hareketin devam etmesi ve planlarımı ve stratejimi bu şekilde belirledim.
Gümüşün gram tarafında da yine geçtiğimiz hafta dedik ki buralar ucuzdur, buralar alım için uygundur. Bu seviyelerden tekrar bir yükseliş hareketi geleceğini ve bu hareketin 11.20 11.50 aralığına kadar devamını geçtiğimiz hafta için beklediğimizi aktarmıştık. Hareket beklediğimiz doğrultuda geldi yukarı doğru ve yukarıda 11.33 alanına kadar geldi. Bu çalışmayı da yani bu rakamı da nasıl vermiştik? Fibonacci'nin düzeltme seviyeleri altta gördüğünüz gibi 11.28, üstte de 11.50 aralığı olduğu için ben bu aralığa kadar bir yükseliş beklentim olduğunu aktarmıştım. Bu hareketin ardından burada yine gördüğünüz gibi buradan bir geri çekilme hareketi yaşadı. 11 bölgelerine doğru. Gümüşün gram tarafında da burada işaretlediğim 11.01 11 diyelim. 11 rakamı altında kapanışlar almadıkça gümüşün yükseliş hareketi devam edecektir. Nereye kadar? Arkadaşlar bakın siyahla gösterdiğim bir çizgi, gümüş yatırımı yapan arkadaşlar gümüşün ons tarafını izlediklerinde bu siyah çizgiyi daha da anlamlandırılacaktır. Şu an için yani önümüzdeki hafta için bu rakam arkadaşlar 11.97 bölgesine denk geliyor. Hafif düşen bir çizgimiz olduğu için kapanışlar geldikçe azar azar azalıyor bu rakamımız. Tekrar ediyorum, önümüzdeki hafta için 11.97. Yani bu rakamımız, bu yükselişimiz bu seviyelere kadar devam edebilir. Arada 11.51 ve 11.85 bölgelerinde de direnç hatları olduğunu söylemekte yarar var. Gram altında olduğu gibi bu yükselişin ben bu bölgelere kadar devamını, daha sonrasında bir düzeltme hareketinin geleceğini, bu yükselişin düzeltme hareketinin geleceğini ve o düzeltme hareketinin ardından yükselişine devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu gidiş alsa düşünen dostlar için satış fırsatı, tekrar gram ve gümüş tarafında gelecek düzeltmede bugüne kadar yatırım yapmamış ve bu fırsatı kaçırmış dostların yeniden giriş alanı olacaktır. Platinin gram tarafında da yine lacivert meşhur bir çizgimiz vardı. Günlerce, haftalarca bütün videolarımızda paylaştık ve buraya geldiğinde platinin gram tarafının bana göre 434 bölgesinin dip olduğunu ve alım için Uygun bir alan olduğunu aktarmıştım ve buradan da bir yükseliş beklemiştik. Bu yükselişin ilk etapta 494 bölgesine kadar olmasını bekledik ve bu yükseliş gördüğünüz gibi 494 bölgesine kadar geldi, düzeltmesini yaptı ve geçtiğimiz hafta yine bu bölgeyi zorlayarak haftayı geçirdi arkadaşlar. Ne demiştik geçtiğimiz hafta? Buralardan almadıysanız bu 494 hattından almayın, geri çekilmeleri bekleyin demiştik. Geri çekilmelerde de 464 bölgesinin önemli bir bölge olduğunu söylemiştim. Yine geldik ve buradan aldığı destekle yine 494 bölgesini tam altında haftayı kapattı arkadaşlar. Önümüzdeki hafta takip edeceğimiz rakam tam olarak söyleyeyim arkadaşlar 495 rakamı. Bu rakamın üstünde alacağı kapanışlarla bu aşağıdan başlayan hareketin hedefi olan 500 bölgesi üstüne kadar gidişatı izleyebiliriz arkadaşlar. O halde yeni yatırım yapmak isteyen dostlar buralardan almadıysa her zaman tavsiye ettiğimiz gibi bu alan üstündeki gün kapanışlarını beklemeli. Aksi takdirde geri çekilmeleri fırsat olarak değerlendirmelidir. Platinin gram tarafında bu 494 rakam üstünden sonra ana yön yukarı şekilde devam edecektir. Önümüzdeki hafta altta takip edeceğimiz rakam 478 rakam olacaktır. 478 rakam altında kapanış almadıkça platin gram tarafında da bu alanın aşılmasını ve yükselişin devam etmesini bekleriz. Bu da platinin ons tarafı. Onda da yine geçtiğimiz hafta videosunu izleyenler hatırlayacaktır. Buradaki hareketlerin benzerliğini aktarmıştık ve gördüğünüz gibi yine bu alanı destek olarak testlerini sürdürüp yukarı hareketlerini gösterdi. Önümüzdeki hafta için yukarıda ilk takip edeceğimiz alan arkadaşlar 994 bölgesi. Onun üstünde yani 994 bölgesinin üstünde alacağı kapanışlar bizi öncelikle 1140 bölgesine kadar taşıyacaktır. Platinin ons tarafında arkadaşlar bu üstteki alan kırılmadıkça bu yükselişler düzeltme, tepki diye adlandırılan yükselişlerdir. Buranın kırılmasından sonra asıl yükseliş trendi platinin ons tarafında başlayacaktır. Altının ons tarafında da yine geçtiğimiz hafta burada bir lacivert çizgimiz vardı. Demiştim ki bu bölgeden bir pozisyon değerlendirdim ons tarafında ve elimde tutmaya devam ediyorum. Buradan da aşağı doğru düşen bir kısa trend, düşen trendimiz var ve geçtiğimiz hafta gelip bunun üstünde ilk mum kapanışını aldı arkadaşlar. Pazartesi itibariyle burada alacağı bir kapanış daha. Geçen hafta da yine iletmiştim. Bizi bu yukarıda kırmızıyla gösterdiğim alana kadar taşıyacaktır. Ben bir pozisyon daha burada kapanış sonrası almayı planlıyorum. Buradan yukarı doğru hareketinin öncelikle 1880 bölgesinde bir direnç görecektir. Daha sonrasında yine gün kapanışları aldıkça değişen bir rakamımız var. Önümüzdeki hafta için bu rakamımız arkadaşlar şöyle yine fiyat yapıştırarak bakalım. Arkadaşlar 1920 bölgesi. Bu rakam gün geçtikçe ve kapanışlar alındıkça azalıyor. Bunu tekrar ediyorum. Böyle. Burası aşılmadıkça arkadaşlar yine söylüyorum. Bu 2070 bölgesinden gelen düşüş hareketinin bu hareketler düzeltmeleri olarak kalır. Ne zaman ki bu alan kırılır, üstünde gün kapanışları almaya başlarsa altının ons tarafında da trend dönmüş ve yükseliş hareketi başlamıştır diyebileceğiz. Şu alanı şöyle iğneden değil, şu kırmızı çizgiden de almamız aslına bakarsanız daha sağlıklı olacaktır. Matisi kapattığım için üste alıyor. Arkadaşlar rakamımızı pardon tekrar edeyim. Önümüzdeki hafta için arkadaşlar 1895 bölgesi olarak adlandıralım bu rakamımızı. Ben kendi şahsi pozisyonlarımdan birinci kademesini satma hedefim de bu alan olduğunu söylemek isterim. Gümüşün ons tarafı da yine geçtiğimiz hafta buralardan pozisyonlarımı aldığımı belirtmiştim. Geldik önemli bir direnç hattının altında kapattık. Neymiş bu rakamımız? 22.06 bölgesi. 22.06 bölgesinin aşılması bizi öncelikle 23 seviyesine, daha sonra da 24 seviyesine kadar götürme potansiyeli olacaktır. Diğer bütün ürünlerde bahsettiğim gibi arkadaşlar bunu da sıkça söylüyorum. Gümüşün ons tarafında yukarıdan gelen bu hat çok eski videolardan beri anlatıyoruz. Şu an için önümüzdeki hafta 25.82 bölgesi. Bu alan aşılmadıkça arkadaşlar gümüşün ons tarafı da düşüş trendi devam ediyor ve bu hareketler gördüğünüz gibi düşüşün düzeltmesi olarak kalıyor. Ne zaman ki bu alan gelip aşılacak ve üstünde kapanışları almaya başlayacak, o zaman uzun süredir piyasada konuşulan işte 30 dolar, 35 dolar hedefleri o zaman aktif hale gelecektir. Bu alan kırılmadan o hedefleri söylemek erken diye ben eski takipçilerim uzun zamandır bunu tekrarladığımı biliyor. Yine kendi şahsi beklentimi ve hareket planımı aktarayım.
Ben öncelikle 23.30 bölgesinde bu aldığım pozisyonların birinci kademesini kapatmayı düşünüyorum. İkinci kademesini 24.20 bölgesinde ve son kadememi de eğer ki bu yükseliş hareketi devam eder ve bu trend direnci tekrar denendiğinde bu pozisyonumu kapatmayı ve geri çekilmelerde tekrar değerlendirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Yatırımlarınızın bereketli, kararlarınızın isabetli olmasını diliyorum. Hoşça kalın.